Merhaba arkadaşlar, ben Zuhal Özgün. Bugün sizlere özel öğretim yöntemleri dersi öğretim tekniklerinin önemli birkaç yönteminden bahsedeceğim. Bunlar beyin fırtınası, altı şapka tekniği, altı ayakkabı uygulama tekniği. Beyin fırtınası. Bireylerin yaratıcı düşünmelerini devreye sokarak çok sayıda fikri kısa sürede elde etme tekniğidir. Beyin fırtınası etkin katılım sağlar ve sorun çözme becerisini geliştirir. Fikirler kesinlikle eleştirilmemelidir. Sınıfta zevkli bir hava oluşturulur, tartışma konusu veya bir problem olmalıdır.
Merhaba Kaan. Biliyor musun bugün okulda öğretmenimiz beyin fırtınası tekniğini uygulattı. Saçma sapan bütün fikirlerimi söyledim ve öğretmen kızmadı. Ben bu beyin fırtınası tekniğini çok sevdim.
Peki sorunun çözümüne katkıda bulunabildiniz mi?
Tabii ki arkadaşım, çünkü beyin fırtınasında sorun çözümü çok önemliymiş.
Bir örnek verecek olursak, futbolda seyircilerin kötü söz ve hareketlerini nasıl bir yolla ortadan kaldırabiliriz sorusu öğrencilere sorulur ve beyin fırtınası tekniğiyle öğrencilerden alınan cevaplar eleştirilmeden tahtaya yazılır ve ders sonunda bir değerlendirme yapılır. Hadi şimdi de bir soru çözelim. Bir öğretmen öğrencisine nehirler tuzlu olsaydı ne olurdu sorusunu yönelterek on dakika boyunca öğrencilerden gelen fikirleri tahtaya yazıp bu fikirlerin tartışılıp değerlendirilmesini sağlamıştır. Bu öğretmen aşağıdaki yöntem veya tekniklerden hangisini kullanmıştır? A. Soru cevap, B. Çember, C. Forum, D. Açık oturum, E. Beyin fırtınası. Soru analiz edildiğinde öğretmenin öğrencilerine nehirler tuzlu olsaydı ne olurdu sorusunu yönelterek on dakika boyunca öğrencilerinden gelen fikirleri tahtaya yazıp bu fikirlerin tartışılıp değerlendirilmesini sağlaması beyin fırtınası tekniğidir. Beyin fırtınası tekniğinde asla eleştiri yoktur. Kısa sürede çok sayıda fikir elde etmek en önemli amaçtır. Soruda süreyi vurgulaması ve önce fikirleri tahtaya yazıp ardından değerlendirilmesi diğer seçeneklerin elenmesini sağlamaktadır. Yani cevabımız E seçeneği beyin fırtınasıdır. Altı şapka düşünme tekniği.
Altı şapka düşünme tekniği öğrencilere düşünme eğitimi verirken kullanılan son derece önemli bir tekniktir. Altı şapka düşünme tekniğindeki altı şapka altı farklı düşünmeyi ifade eder. Bu teknik uygulanırken önemli olan bütün öğrencilerin oyunun kurallarını bilmesi ve bunların farkında olmasıdır. Bu teknikten en yüksek verim alabilmek için altı şapka düşünme tekniğinin bütün öğrencilerin ortak bir dili haline gelmesi gerekmektedir. Aynı olaya farklı bakış açısı getirme, düşüncelerini sistematikleştirme ve doğru karar vermede kullanılan bir tekniktir. Altı şapka düşünme tekniği olayın tüm yönlerini görerek doğru karar vermeyi sağlar. Tek tip düşünme türüne takılıp kalınmasını önler. Çok boyutlu düşünmeyi sağlar. Karar, analiz, sentez ve değerlendirmeyi sağlar. Farklı öğrenciler aynı konuya ilişkin farklı duygu, tutum ve inanışa sahip olabileceğinden tüm sınıfla ortak karar alınmayabilir. Bu teknik, bu teknik kullanılarak ders daha canlı hale getirilir ve öğrenci aktifleştir, aktifleştirilir. Düşünme becerilerini geliştirir, kalabalık sınıflarda kullanımı zordur çünkü bu teknik zaman alıcıdır. Şimdi e, altı şapka düşünme tekniğinin renklerini, yani şapka renklerimizi ve temsil ettiği düşüncelerden bahsedelim. Beyaz şapka tarafsız, net, objektif bilgileri temsil eder. Kırmızı şapka duygusal, sezgisel tutkuları temsil eder. Sarı şapka iyimser, olumlu, pozitif faydaları sever, Pollyanna şapkasıdır. Siyah şapka karamsar, kötümser, tehlike, risk, olumsuzlukları temsil eder, şeytanın avukatlığını yapar. Yeşil şapka yaratıcılığı, üretkenliği temsil eder. Mavi şapka değerlendirme, sonuç ve karar şapkasıdır. Diğer tüm şapkaları göz önüne alıp karar verir. Örneğin bir ev almak istiyoruz. Karar verirken altı şapka tekniğini şu şekilde kullanabiliriz. Beyaz şapka.
Ev üç oda bir salon ve fiyatı yüz bin T L.
Burada beyaz şapka ev hakkında net ve objektif bilgiler veriyor. Kırmızı şapka.
Bu kadar yıl çalıştıktan sonra biriktirdiğim paralarla ev alacağım için çok mutluyum.
Burada ise kırmızı, kırmızı şapka ile ev alacağından dolayı duyduğu mutluluğu ifade ediyor. Sarı şapka.
Ev ana caddeye, metroya, alışveriş merkezine yakın, ileride prim yapar.
Burada ise evin e, pozitif yönlerini görüyor. Siyah şapka.
Ev kuzey cephe, son katı çok soğuk olur, tavan akabilir.
Siyah şapka ile evin olumsuz yönlerine değiniyor.
Yeşil şapka.
Çeşitli kurumlarda çalışan üst düzey yöneticiler apartmanda oturuyor. Onlarla konuşup çevremi genişletir, işlerimi daha da büyütebilirim.
Yeşil şapka ise yaratıcılık ve üretkenliği gösteriyor. Mavi şapka.
Bu evi almam doğru tercih olacak.
Burada ise son aşama olarak bir karar veriyor. Şapka, altı şapka tekniğini özetleyecek olursak, kırmızı şapka duygusal, beyaz şapka tarafsız, siyah şapka kötümserliği ifade ediyor, mavi şapka serin kanlılığı, sarı şapka iyimserliği, yeşil, yeşil şapka ise yenilikçiliği ifade ediyor. Şimdi bir örnekle e, pekiştirecek olursak konumuzu, Lale öğretmen derste haberleş, haberleşme ile ilgili konu işlerken televizyon hiç olmasa hayatımızda nasıl olurdu sorusunu sorar. Öğrenciler olayı tarafsız, olumlu, olumsuz gibi çok yönlü olarak düşünürler. Soruya ilişkin yeni çözümler bulurlar. Duygularını tanımlarlar, analiz ederler, farklı fikirleri empati yaparak değerlendirirler. Lale öğretmenin bu örnekte kullandığı öğretim yöntem ya da tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Yaratıcı drama, soru cevap, altı şapka düşünme, problem çözme, in, istan, istasyon. Olaya olumlu, olumsuz, tarafsız bakarlar ifadesi ve devamında gelen çok yönlü düşünme ifadesi çözüme götüren belirleyicilerdir. Çözüm üretir, duyguları anlar, empati kurar ifadesi çözümü kesinleştirmiş olur. Yani cevabımız altı şapka düşünme tekniğidir. Altı ayakkabı tekniği. Altı ayakkabı uygulama tekniği bir kişinin farklı türden durumlara uyum göstermesi ve bundan yola çıkarak benzer durumlar, durumlarda uygun şekilde davranması amacıyla kullanılır. Altı ayakkabı tekniği yaratıcılık ve empatiyi geliştirir. Aynı anda birden fazla ayakkabı kullanabiliriz. Bu da öğrenciye farklı durumlarda kullanabileceği alternatifler sunar. Ayakkabı renkleri ve temsil ettiği düşüncelerden bahsedelim. Lacivert resmi ayakkabı. Rutin işleri ve resmiyeti çağrıştırır. Bir işin gereğinin yapılmasını ister. Gri spor ayakkabısı. Rahat ve dikkat çekmeden uygulama, araştırma ve delil top- toplamayı gerektirir. Kahverengi yürüyüş ayakkabısı. Esnekliği, uyanıklığı ve pazarlığı ifade eder. Turuncu lastik çizmeler. Tehlikeye karşı tedbir almamızı ister. Güvenliğin sağlanması en önemli iştir.
Pembe ev terliği. Duyarlılık, sevgi ve empatiyi ifade eder. Kişi sorunu kendi sorunu gibi ele alır. Mor binici çizmeler. Yetkiyi, gücü, asaleti ve otoriteyi temsil eder. Liderlik ve hakimiyet söz konusudur. Şimdi ise arkadaşlar altı ayakkabı uygulama tekniği ile alakalı bazı örnekler vereceğiz. Lacivert ayakkabıdan başlayalım. Bir aile ta- tatile çıkmaya karar veriyor. Eşyalarını toplayıp yola koyuluyor ve bir müddet sonra ütünün prizde takılı kaldığını hatırlıyorlar. Lacivert ayakkabı ile aile evden çıkmadan rutin kontrollerini yapabilirlerdi. Turuncu ayakkabı tekniği. Sınıfta öğrenciler arasında gruplaşmalar olmuş ve okul çıkışı öğrenciler birbirine, birbirlerine zarar verecektir. Derse giren öğretmen bu durumu fark etmiş. Öğretmen turuncu tarzda bu tarzda da uygulama tekniğine göre durumun değerlendirmesini yaparak önceliklerini belirler. Öncelikle öğrencilerin kavga etmelerini önlemek, birbirlerine verecekleri zararı en aza indirmektir. Öğretmen durumun önemine binaen öğrencilerle konuşabilir ya da okul idaresine bu durumla ilgili bilgi vererek kavgayı engelleyebilir. Kahverengi ayakkabı uygulama tekniği. Alışverişlerde pazarlık yaparken kahverengi yürüyüş ayakkabısını giymek gerekir. Çünkü pazarlıkta sabit fiyat olmaz. Her an fiyat değişebilir. Gri ayakkabıda ise okula devamsızlık eden öğrencilerin devamsızlık nedenlerinin araştırılması, bu nedenlerin ortaya çıkarılması, çıkarılmaya çalışılma, çalışılmalıdır. Pembe ayakkabı uygulama tekniği. Yolda geçerken ağlayan bir çocuk sesi duydum. Kafamı çevirip baktığımda parkta yalnız başıma başına park, bankta oturan bir çocuğu gördüm. Başımı çevirip gitmek istedim ama yapamadım. Usulca yanına yaklaştım. Önce ismini sordum. Adı Ali'ymiş. Ali, neden ağlıyorsun? Neden burada oturuyorsun? Eve neden gitmiyorsun dedim.
Benim annem ve babam geçen ay trafik kazasında öldü.
Bunu dedi. Bunu der demez yine ağlamaya başladı. Anlattıkları beni etkilemişti. Başımı çevirip gözümdeki yaşları sildim. Görmesini istememiştim galiba. Biraz daha konuştuk. Sonra elinden tutarak babaannesinin evine götürdüm.
Mor ayakkabı tekniği. Bir hakim iş hayatında adaletli davranmak zorundadır. Ama özel hayatında adalet beklenmeyebilir. İki samimi arkadaş aynı okulda müdür ve öğretmen olarak çalışmaktadır. Okuldayken arkadaşlık ortadan kalkar. Müdür müdürlük görevini yerine getirir, öğretmen ise öğretmenlik görevini. İş hayatına arkadaşlık ilişkisi giremez. Not: Altı şapka düşünme tekniğinde şapkalar kafaya giyildiği için düşün, düşünmeyi, altı ayakkabı uygulama tekniğinde ayakkabılar ayağa giyildiği için uygulamayı çağrıştıran sembollerdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.